Bu turda efendim aşk açıklamaları, aşk fotoğrafları, aşk yalanlamaları var.
Hadi gidelim. Severiz.
Bol aşklı turumuzu izleyelim.
Oyuncu İrem Yüksel, rol arkadaşı Alp Navruz'la aşk yaşadığı iddiasını dün ikinci sayfada yalanlamıştı.
Yani onunla ilgili de hani yeri gelmişken söyleyeyim, hiçbir aslı yok tabii ki. Alp benim iş arkadaşım. Her şey de yolunda, dizi de keyifli.
İrem Yüksel'in açıklamasından bir gün sonra İstanbul Armutlu'da rastladığımız Alp Navruz da bu aşk iddiasını yalanladı.
Geçtiğimiz günlerde de bir aşk haberi çıkmıştı. Onu soralım. Sizin ağzınızdan direkt duymuş olalım.
Yani şu ana kadar çok çıktı ama hiç gerçekten yok. Hani böyle bir durum olduğunda zaten ben biliyorsunuz az çok yıllardır gizlemeyeceğim. Gizlemem yani. Şu an görüştüğüm kimse de yok. Hayatımda da kimse yok. Tamamen işlerimde.
Yalnızlıktan mutluyuz o zaman şu anda.
Güzel böyle.
<laughs> Peki, çok teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
İlişki uzmanı Aşkım Kapışmak, ruhunda birikenleri eline kalem alarak kağıda döktü ve şarkıcı Nihan Çelik söylediği Çukur isimli şarkıyı yazdı. Aşkım Kapışmak, herkes aynı çukurda, kimse kendi değil aslında, kendinde de değil, kendisi hiç değil, herkes aynı çukurda sözleriyle bu şarkıda sosyal medyayı çukur olarak tanımlamış.
Ben daha Almanya'dayken birbirimizi bulduk. Bana bir şarkı geldi aşkımdan. Çok beğendim. Bu sene çıktı işte.
Pandemide Feride Hilal Akın'la birlikte yaptık. Sözlerini ben yazdım, bestesi ona ait. Evde yasaklı ya herkes. Evde takılıyoruz sürekli müzisyenlerle. O dönemde yine depremden sonra olan şey gibi, yani bir anda sosyal medyada bir çöplüğe döndü. Linçler artmaya başladı, yanlış haberler, deformasyon çok fazlaydı. Çok üzüldüğüm böyle linçler görmüştüm sanatçılara, sivil insanlara. O an yazmıştım aslında telefonu düşünerek, yani çukura dönüştü artık bu dijital dünya ve amacının dışında kullanılıyor. Yani insanlar fotoğraf koyuyor, böyle sütun heykel gibiler ama arka planda bambaşka kötü duygularla yaşıyorlar. Onu anlattığım bir parçaydı.
Aşkım Kapışmağı acılar besliyormuş.
Siz ne besliyor efendim? Ne?
Acı. <laughs> Yani çok iyi duygular ve çok kötü duygular. Yani duyguların dengesi benim gibi, Nihan gibi insanları çok beslemez. İyi de çok iyi yaşıyorsun, kötüyü de çok kötü yaşıyorsun. O duyguların yoğun olduğu dönemler oluyor. Travmalar besliyor, acılar besliyor.
Ayça Ayşin Turan yıllardır uzattığı saçlarını kısacık kestirdi. İmaj değiştiren Turan son halinde sosyal medya hesabından paylaştı.
Bu ara oyuncular dünyasında kısa saç akımı var. Bir Ayça Ayşin Turan kestirdi, Aslan Malbora kestirdi, bir daha kestirdi.
Bir daha kestirdi.
Hatta biz sayfadan da paylaştık yeni imaj diye, şu an ismi aklıma gelmedi ama herkes...
Evet. Evet, evet. Ben de birisini daha koydum.
Berfu kestirdi. Eser Yenenler'in eşi Berfu kestirdi.
Evet. Ama
Gazete küpürünü de getirebilirsek ekrana.
en dikkatimi çeken, evet.
Berfu'nun saçlarına ben bayıldım böyle. Çok havalı durmuş, daha genç duruyor.
Ben de Ayça Ayşin Turan'ın böyle tazelik, gençlik geldi yüzüne.
Kızın zaten yüzü çok taze.
Ya öyle de güzel, böyle de güzel. Aynı şarkıdaki gibi.
Çok aynen şarkıdaki gibi.
Fakat burada tam böyle bir cici kız oldu.
Matilda değil mi? O perçemler falan çok güzel olmuş.
Çok, çok farklı bir havası var.
Bu halleri de çok güzel.
Bu hali de çok güzel, o hali de çok güzel.
Aslan Malbora'ya da şöyle söylemek istiyorum.
Ha, kahkül, kahkül.
Aslan, sanki senin o uzun saçlı halin çok daha güzel, daha havalıydı. Bilemedim yani, iki arada bir derede kaldım o saç konusunda ama arada bir bize de geliyor değil mi? Böyle havalar ısınmasıyla beraber şu saçları bir kestirsek mi falan.
Bir kestiresim geliyor. Aynen.
Kurutması kolay oluyor.
Şu, evet, evet.
Yakışmıyor. Ne yaparsak yapalım olmuyor da.
Evet, şu önünü kestiresim var. Böyle elim gidiyor geliyor. Tam böyle karar vereceğim, Gülşen böyle yapıyor. Sakın uzamıyor o kahküller diyor.
Evet. O perçemler.
O gün gene gidiyorum yani.
Ben yine bir şeyler kestirdim. O kadar pişmanım. Şunlar geldi hayatıma.
Hatta Instagram'da şeyi gördüm, böyle hani pratik bilgiler var ya, kız böyle alıyor saçı doluyor kırt diye kesiyor.
Evet.
Dedim öyle bir çılgınlık mı yapsam?
Ay yok, sakın yapma. Pişman oluyorsun sonra.
Yok, pişmanlık nedeniyle geri aldım.
Yapma. İzleyelim, devam edelim.
Bestemsu Özdemir, evlilik hazırlığı yaparken ayrıldığı Serkan Mehmet Durdu ile ilgili sorulara cevap vermiyor. Özdemir, ayaküstü bazı soruları cevaplamayacağını, deprem bölgesinden dönüşte her soruya cevap vereceğini belirtti.
Onunla ilgili hiç böyle bir günde konuşmayalım. Uzun uzun çok daha tatlı tatlı konuşuruz. Önümüzdeki hafta tekrar gideceğim çünkü. Ve oradan dönünce ben size daha detaylı son durumu da anlatmış olurum. Anlaştık. Çok teşekkürler. Çok kolay gelsin.
Etiler'deyiz. Defne Samyeli hızlı adımlarla yürüyor. Çok acelesi varmış. Acele işe şeytan karışır sözü doğru bir söz olabilir.
Merhabalar Defne Hanım, nasılsınız?
Acele eden Defne Samyeli mekanda aracının anahtarını unutmuş. Vale arkasından koşarak yetişti ve anahtarını verdi.
Benim önüme geçtin, ne oldu?
Merhaba çocuklar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum.
Nasıl gidiyor peki çalışmalar?
Klip montajındayız şu anda. Cuma şarkım çıkacak. Çok iyi, her şey çok yolunda. Çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde de Edis Arena'nın şarkıları çıktı. Onları dinlediniz mi?
Kimlerin? Yok, dinlemedim.
Nasıl buldunuz?
Kusura bakmayın. Menajerim burada, toplantı yapıyorsun sen.
Işın Karaca, müzisyen sevgilisi Can Yapıcıoğlu'na sürpriz doğum günü partisi düzenledi. Günler öncesinden organize ettiği parti Urla'da gerçekleşti.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Gülşen'cim çok teşekkür ederim. Sağ olasın canım benim.
Yasmin Erbil sevgilisi Yiğit Poyraz'la Akmerkez'de görüntülendi. Utangaç görünen sevgililer birlikteliklerinin çok güzel gittiğini söyledi.
Evet, nasılsınız?
Bu havaalanı gibi oldu.
Kameram yanımda değil o yüzden. <laughs> Nasılsınız? Nasıl gidiyor birliktelik?
Çok iyi. Sizin nasıl gidiyor?
Ben çok şükür her şey yolunda. İlk defa böyle mutlu ve yüzü gülerken görüyorum. Utandın mı? Nasıl başladı? Biraz bahsetsek olmaz mı?
Çok güzel başladı. Çok güzel gidiyor. Teşekkür ederiz.
Peki, hayırlısı olsun diyelim.
Sağ ol.
6 çocuğu olan pop ikonu Madonna çocuklarının uymasını istediği 5 kuralı sosyal medya hesabından paylaştı. 64 yaşındaki Madonna'nın sıraladığı kurallar şöyle: gülümse, mutlu ol, başkalarını dinle, kibar konuş ve elindekilerle yetin. Teoman Nişantaşı'nda görüntülendi. Teoman neden konser vermediği hakkında konuştu. Daha önce yapmış olduğu bazı açıklamalarla gündeme gelen Teoman, çok çalışır, çok da para kazanırım ama çalışmayı sevmiyorum, çok manalı gelmiyor yorumunda bulundu. MasterChef'in değerli jüri üyelerinden Somer Sivrioğlu, Avustralyalı şef arkadaşlarıyla özel bir menü hazırladı. Özel bir gece için hazırlanan menüden elde edilecek gelir, Türkiye ve Suriye'deki depremzedeler yararına kullanılacak. Şefler 26 Mart Pazar günü Sydney'in en önemli restoranlarından Rockpool'da hizmet verecek. Yıllar sonra yeniden bir araya geliyorlar. Yıllar Burak Denizli Hande Erçel'den ne götürdü? Neler kattı? Hande Erçel kendini yıllar içinde nasıl baştan yarattı? Kerem Bürsin'le çektikleri Sen Çal Kapımı dizisi final yaptıktan sonra dinlenmeye çekilen Hande Erçel, eski rol arkadaşı Burak Deniz'le birlikte setlere geri dönüyor. Hatırlarsanız bu ikili 2016 yılında Aşk Laftan Anlamaz isimli bir romantik komedi dizisinde rol almış ve oldukça da beğeni toplamışlardı.
Aa, yok hayır.
Aşk Laftan Anlamaz Hande Erçel'in ilk başrolüydü. Yani bir anlamda sıçrama tahtasıydı. Burak Deniz ise Tatlı Küçük Yalancılar dizisiyle arkasına aldığı rüzgarı büyütmek için çabalıyordu. Her ikisi için de değişim bu diziyle başladı. Ama sadece kariyer alanlarında değil, Hande Erçel'in fiziksel değişiminin de başlangıcı bu dizi oldu.
Hangi birini? Demek o sensin.
Hande Erçel'le Burak Deniz 6 sene sonra bir kez daha kamera karşısına birlikte geçecekler. Bakalım bu 6 senede neler değişmiş? Hemen mercek altına alalım.
Beni bekleyen hayat belli.
Burak Deniz'le başlayalım. Yakışıklı oyuncu Aşk Laftan Anlamaz dizisi çekilmeye başladığında 26 yaşında bir delikanlıydı. Şimdi ise 32 yaşında. Aslında o günden bugüne oyunculuk kaşesi sektördeki ağırlığının artması dışında pek bir değişim yaşamadı. Kaşı, gözü, yüzü, hatta giyim tarzı bile aynı. Peki ya Hande Erçel? Onun değişimi tıp fakültelerinde ders olarak okutulacak cinsten. Güneşin Kızları dizisiyle tanıdığımız Aşk Laftan Anlamaz dizisiyle başrole terfi eden Hande Erçel, 2016 yılında estetik dokunuşlardan nasibini almamıştı henüz. O zaman da duruydu ama şimdi deyim yerindeyse bir afete dönüştü. Hande Erçel 6 sene içinde kendini baştan yarattı desek yeri. 2017 yılında çektiği Siyah İnci dizisiyle değişiminin sinyalini verdi genç oyuncu. Her sene başka bir dizi çekti, her sene bambaşka biri olarak ekrana geldi. Siyah İnci, Halka ve Azize dizilerini birer sene arayla çekti. O dizilerdeki görüntülerini yan yana verince ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız.
Önce yanaklarına bişektomi yaptırdı Hande Erçel, ardından elmacık kemiklerine ve çenesine dolgu enjekte ettirdi. Badem göz ameliyatı ve botoksun desteğiyle son görünümüne kavuştu. Tabii hatırı sayılır derecede kilo da verdi güzel oyuncu.
Yıllardır kimse böyle şeyler söylemediği için kasılıyor.
Burak Deniz yıllar içinde aynı kaldı. Hande Erçel ise güzelliğiyle iç çektirecek bir hale geldi. Bu ikili şimdi yeniden seyirci karşısına geçmeye hazırlanıyor.
Değil mi?
Tarkan gel.
Adı Tarkan mı?
Tarkan adı. <laughs> Bu da benim.
Ben Tarkan çok severim.
Tarkan benim torunum.
Bir şey diyeceğim. Kaç yaşında?
19. Maşallah diyelim, evet.
19 mu?
Kedimin yaşını. Kendi yaşımla ilgili bu kadar hassas değilim arkadaşlar ama kedimle ilgili biraz hassasım.
Maşallah. Ben hayatımda ilk defa 19 yaşında bir kedi görüyorum.
Tarkan. Ya elime doğdu benim bu.
Yemin ederim. Öyle mi?
Tabii annesi Yıldız kedimdi. Ben de o zaman Derin doğurmuştum. Biz karşılıklı süt veriyorduk. Yıldız Tarkan'a süt veriyordu. Ben de Derin'e veriyordum. Oradan beri.
Neden ismi Tarkan?
Suhan benim kardeşim koydu. Kedilerimin adı Yıldız, Serdar ve Tarkan'dı. <laughs> Yıldız Tilbe, Serdar Ortaç ve Tarkan.